ya da morarmaya başlarsa tam tıkanma uygulamalarına başlanmalıdır. Hastanın arkasında durulur, bir elle göğüs desteklenir, diğer elinin topuzuyla iki kürek kemiğinin arasına süpürür tarzda beş kez kuvvetlice vurulur. Tıkanıklık açılmadıysa HEİMLİCH manevrasına geçiş yapılır. Hastanın arkasından sarılarak gövdesi kavranır, bir el yumruk yapılarak baş parmağın çıkıntısından da faydalanılır. İman tahtasının bittiği yer ile göbek deliğinin tam ortasına yumruk yerleştirilir. Diğer el ile yumruk kavranır. Arkaya ve yukarıya olacak şekilde beş kez bası uygulanır. Bu uygulama beş sırta vuru, beş karna bası şeklinde hasta bilincini kaybedene kadar, yabancı cisim çıkana kadar ya da profesyonel bir yardım gelinceye kadar devam edilmelidir. Tam tıkalı bir çocuksa uygulama yetişkinlerle aynı olmakla birlikte önemli olan çocukla aynı mesafede durmamızdır. Çocuklarda yetişkinlerde uyguladığımız basının yarısı kadar olacak şekilde bir bası uygulamalıyız. Tam tıkalı bir bebekse baş ve boyun eksenini koruyarak ağzı açık olacak şekilde bir kolumuzun üzerine ata biner gibi yatırıyoruz. İki kürek kemiğinin arasına süpürür tarzda hafifçe beş kez vuruyoruz. Yabancı cisim bu uygulamayla çıkmazsa yine bebeğin baş boyun eksenini koruyarak diğer kolumuzun üzerine alıyoruz. Bebeklerde yetişkin ve çocuklardan farklı olarak iki meme arasına iman tahtasının hemen alt ucuna iki parmağımızla yaklaşık kırk beş derecelik açıyla beş kez bası uyguluyoruz. Yabancı cisim çıkana kadar beş sırta vuru, beş göğüse bası şeklinde bu uygulamaya devam ediyoruz. Tam tıkanma ve kısmi tıkanma durumlarında profesyonel yardım oldukça önemlidir. Bu sebeple yüz on ikinin aranması geciktirilmemelidir. HEİMLİCH manevrası uygulaması oldukça kolay ve hayat kurtarıcı bir müdahaledir. Bu sebeple profesyonel yardım gelinceye kadar HEİMLİCH manevrasını uygulamaktan korkmayalım.